Şimdi elinize bir bardak su alın ve şu esmaları okuyun. Ferdun, Hayyun, Kayyumun, Hakimun, Adlun, Kuddus. Sonra 11 La ilahe illallah, 11 Hasbunallah, 3 La havle ve la kuvvete illa billah tesbihinde o suyu okuyun. Sonra o suyu hem siz için hem de eşinize ve evladınıza ikram edin. Bu su sizin maddi ve manevi hastalıklarınıza şifa olur. Bakın, bilimsel çalışmalara bile konu olmuştur. Bir suya güzel kelimeler söylendiğinde molekülleri güzelleşir, kötü kelimeler söylendiğinde ise o moleküller bozulur kardeşlerim. Şimdi bir suya bu kelimat-ı mübarekeleri ve bu esmaları okuyup içtiğinizde o su o kadar güzelleşir ki sizin maddi ve manevi hastalıklarınıza şifa olur. Bunu hemen şimdi yapın ve bütün kardeşlerimizin bunu öğrenmesi için de bu videoyu herkesle, özellikle yakın çevrenizde de mutlaka paylaşın. Onlar da hemen şimdi bunu yapsınlar. Bir bardak suya bu esma ve tesbihleri okuyup o suyu içsinler. Maddi ve manevi şifaya vesile olur kardeşlerim.